Yangın tatbikatı Atatürk Devlet Hastanesi Muncurlu yerleşkesinde gerçekleştirildi. Senaryoya göre kadın doğum servisinde doktor odasında prizden yangın çıktı. Duman kokusunu alan personeller yangının çıkış noktasını bularak odayı hava almayacak şekilde kapattı. Durum hemen yüz on iki acil çağrı merkezine haber verildi. Kısa süre içerisinde yangın mahalline Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekipler senaryo gereği doktor odasında çıkan yangını kısa süre içerisinde söndürerek kontrol altına aldı. Bu esnada hastane genelinde kırmızı kod verilerek dumandan etkilenenlere yönelik acil müdahaleler yapıldı. Hastane yönetimi de gerekli önlemleri alarak kadın doğum servisini tahliye etti. Yangın tatbikatı başarıyla sonlandırılarak hastane yeşil koda döndürüldü.
Bir koku geldi.
E, yatışım var burada benim. Yatışım var.
Koku var. Tahir, koku burada.
Lütfen dikkat! Kırmızı kod. Lütfen dikkat! Hastane söndürme ekibi ikinci kat C blok fizik tedavi servisine gidiniz.
Sakin olun. Sayın Müdürüm, odasından fişten yangın çıktı. Biz odayı kapattık. İtfaiye haber verdik, bekliyoruz.
Operasyon şefi konuşuyor Hat Başkanı.
Başkanı dinlemedi.
Dinlemede.
Olay yeri boşaltıldı. Güvenlik şeridi çekildi. Vatandaşlar uzaklaştırıldı.
Anlaşıldı.
Sorumlusu, çalışan personelin, yatan hastaların, hasta yakınlarının ayaktan tedavi alan tüm hastaların acil tehlikeye alınacak önlemleri aldı.
Operasyon şefi dinlemede.
Ne durumdasınız?
Söndürme işlemleri devam ediyor.
Hiç hazır değilim ben.
Tüm hastaların, personelin tahliyesi yapıldı mı?
Tahliye işleri tamamlandı. Soğutma işlemleri devam ediyor. Servis kontrolleri sağlandı. Hastanenin triyaj için işlemler başlatıldı mı?
Hepsi e, servise yönlendirildi. Problemsiz bir şekilde.
Anlaşıldı.
Hastamız yok. Ee, Acil servise ihtiyaç duymadan direkt servise yataklarını aldık hastalarımızın.
Bütün hastalar burada tedavilerini alabilecek.
Evet.
Veya siz.
O zaman yeşil kod kararını alıyorum. Sizin için uygunsa
Buyurun.
Yeşil kod, Hat Başkanı konuşuyor. Yeşil kod anons yapabilirsiniz.
Lütfen dikkat. Yeşil kod. Lütfen dikkat. Yeşil kod. Lütfen dikkat. Yeşil kod.
Şimdi bizim kalite gereği hastanemizde yılda iki kere tatbikat yapmamız gerekiyor. Bunun bir tanesi yangın olması zorunlu. Öyle olunca biz de yangın tatbikatı yaptık. Arkadaşlar hem görevlerini herkes hatırlamış oldu. Olası bir yangın durumunda kimin ne yapacağını tekrar bir üstünden geçmiş olduk. O yüzden böyle bir tatbikat yaptık. İkinci katta bir doktor odasında yangın çıktı. Gerekli kurtarma ekibi, söndürme ekibi olay yerine müdahale edebildiğini gördük. Hastaları tahliye ettik. Herkes tecrübelenmiş oldu. Bu hani olası panik ve endişeyi azaltmak açısından hastanede tatbikat yapacağım duyurusunu biz zaten yarım saat önce anons olarak geçtik. Çünkü böyle şeyler çok kargaşaya sebep olabiliyor, yanlış bilgiler aktarılabiliyor. Bunun önlemlerini de almak için zaten biz duyurumuzu, anonsumuzu yaptık.